Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir lezzet olan Malaga pastası tarifiyle geldim. Pastamı nasıl hazırlamışım hadi beraber izleyelim. Öncelikle kekimin yapımıyla başlayacağım. 4 adet yumurtamı karıştırma kabımın içine alıyorum ve üzerine 1 su bardağı toz şekeri ilave edip rengi açılıp mayonez kıvamına gelene kadar yaklaşık 2-3 dakika çırpıyorum. Yumurta ve şekeri güzelce çırptım. Rengi açılıp istediğim kıvama geldi. Yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı ayçiçek yağını ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 3 yemek kaşığı dolu dolu kakaoyu ilave ediyorum. 1 su bardağı elenmiş unumu ilave ediyorum ve yarım su bardağından 1 yemek kaşığı eksik olacak şekilde un, üzerine 1 yemek kaşığı nişasta, buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Nişastayı ekliyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un eklemiş oluyorum. Nişasta kekimizin kıvamını çok güzel yapacak arkadaşlar. Topak kalmayacak şekilde çırpıyorum. Çok fazla çırpmamıza gerek yok. Ve şöyle bir kıvamına bakıyorum. Biraz katı gibi, kek kıvamından bir tık akışkan olması gerekiyor. Çeyrek su bardağı sütümü ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Kek hamurumuzun kıvamının bu şekilde akışkan olması gerekiyor ki kekimiz yumuşacık olsun arkadaşlar. Dikdörtgen borcamın içine 1 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını döküp güzelce her tarafına sürüyorum ve kek hamurumu içine boşaltıyorum. Bu arada fırınımı 180 derecede alt üst ayarda ısıttım, fansız ayarda ısıttım, fırına keki göndereceğim. Spatula ile hamurumu kenarlara doğru çekiyorum ki pişerken ortası bombelenmesin, her tarafı eşit bir şekilde kabarıp pişsin. Ve kek hamurumu fırına gönderiyorum. Yaklaşık 20 dakikada fırında pişireceğim. Bu arada 1 litre sütümü tencerenin içine aldım. 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı unumu ilave ediyorum. Ve bir yumurtanın sarısını ilave edip ocağımın altını açmadan bunları güzelce karıştırıp daha sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum.
Ve kremam kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra bir 30-40 saniye unun kokusu gidene kadar kaynatalım. Ocağımın altını kapatıyorum. Bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağını ilave edip tereyağı eriyene kadar tekrar karıştırıyorum. Bu arada ocağımın altı kapalı arkadaşlar, açık değil. Ve tereyağım eridikten sonra kremamı soğumaya bırakıyorum. Kremam soğurken şantimi hazırlıyorum. Bir paket şantiyi kasemin içine alıyorum ve bir çay bardağından bir parmak eksik soğuk sütü ilave edip katılaşana kadar çırpıyorum. Katılaşan şantimi kremamın içine boşaltacağım. Soğuyan kremam bu şekilde katılaştı. Şimdi şantiyi içine ekleyip mikserle güzelce homojen, hiç içinde pütür kalmayacak kıvama gelene kadar çırpacağım. Ve kremam güzelce çırptım. Bakar mısınız, ipek gibi oldu, kıvamı tam yerinde. Kekim fırından çıktı. 20 dakikada pişirdim. 15 dakikadan sonra kürdanla bakın, pişmişse çıkarabilirsiniz. Soğuyan kekimin üzerine çeyrek çay bardağı sütümü fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Kekimiz zaten yumuşacık fakat biraz daha şöyle nemli olması için süt üzerine döktüm. Hepsini kullanmadım. Kekin üzerine kremamı boşaltıp her tarafına eşit bir şekilde yayıp düzeltiyorum. Ben 7 adet muz kullandım. Olgunlaşmış biraz iri muz kullanmanızı tavsiye ederim. İstediğiniz kadar muz da kullanabilirsiniz. 5 tane, 6 tane. Muzları dizerken aralığını kendiniz belirleyebilirsiniz. Muzlarımı ortadan ikiye böldüm. Kestiğim kısımlar ortaya bakacak şekilde yerleştiriyorum. Muzları yerleştirdim. Üzerine ganajını hazırlıyorum. Bir paket kremamı cezvenin içine boşaltıp kaynama kıvamına gelene kadar ısıtıyorum. 160 gramlık 2 paket bitter çikolatamı kasemin içine doğruyorum. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde 100 gram sütlü damla çikolatamı ekliyorum. Ve üzerine ısıttığım kremayı boşaltıp biraz bekleyip karıştırıyorum.
Çikolatalarım da eridi. Ganajım da hazır. Ve ılıyan ganajımı muzların üzerine boşaltıyorum. Ganajı hazırlarken sütlü çikolatayla değil de yarıdan biraz fazla bitter çikolatayla hazırlarsanız üzerini daha güzel kapatır. Önce muzların üzerine güzelce döktüm. Daha sonra kenarlarına döküp kaşıkla düzelttim ve muzların üzerine iki kez döktüm arkadaşlar. Tamamen kapatmamız gerekiyor. Bütün ganajı boşalttım ve üzerini süslüyorum. Beyaz çikolatanın içine bir tatlı kaşığı ayçiçek yağı döküp çikolatamı erittim. Bu şekilde süsledim. Önce muzların üzerine gezdirmiştim. Daha sonra çikolatam fazla geldiği için her tarafına gezdirdim. Ve iri iri çekilmiş ceviz, fındık ne varsa aralarını onunla süsledim. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu pastamızı en az 4-5 saat dolapta bekletmemiz gerekiyor ki pastamızın kreması güzelce donsun, kendine gelsin arkadaşlar. Ben pastamı bir gece beklettim, kestim. Kremam daha donmamıştı. Akşam olduğu için akşam da çekemedim. Bir gece beklettim ve sabah kalktığımda işte pastamın kıvamı bu şekildeydi. Diğer güne kaldığı zaman daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Yumuşacık keki, ipek gibi kremasıyla inanın muhteşem bir lezzet. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Huzurlu, mutlu, sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.